Merhabalar. Bugün car parking. Ay ne car parkingi? Roblox oynayacağız. Evet. Şimdi başlıyoruz. Saat sabahın 6'sı çünkü o yüzden sessiz konuşuyorum arkadaşlar. Başladık. Evet, günlük ödülümüzü alalım. Neyse biraz sessiz konuşayım ben. Şuradan arabamızı alalım. Evet, kısıldım. Bakın arabamız. Biraz donuyor. Biraz donuyor, kusura bakmayın. Evet, başladık. Bugünkü görevimiz kaç like olsun? Bugünkü like hedefimiz. Like hedefi yok. Neyse gezelim bakalım şu an kendimize gelsin be. Bugün arabamıza neon takacağız. O da 75.000 TL. O yüzden araba sürüyorum. Bastık. Gidiyoruz. Şöyle ses açayım, sesimi duyun. Hı. Devam ediyoruz. Oyun sesini biraz kısacağım. Hı, tamam mı, yeterlidir. Ay yan yan gidiyoruz. Evet. Sabahın altısında kalktım sizin için video. Arkadaşlar önümüzdeki pazar denize gidiyoruz. Orada denize giderken ne diyeyim size, orada denizde size bir tane short videosu çekeceğim. İnşallah güzel olur. Kaldık Arkadaşlar. Arkadaşlar kaldık böyle. Ha, çıkamıyoruz. Neyse şuradan arabamızı bir daha çıkartalım. Oraya girme, tekrar çıkartamam seni. Arabamızın ismi McLaren. Neyse basalım. Bas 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 bas. Evet. Devam ediyoruz. Hop, hop dönelim. Dönelim buradan. Bakın şimdi. Burası çok güzel bir yer. Yanıyoruz. Devam edelim. Bugün car parking. Ay. <laughs> Driving Empire'ı gezeceğiz. Diğer şehir var mı? Burada başka bir şehir daha varmış. Hiç gelmedim buraya. Arabayı biz biraz da içten sürelim. Ama denize uçacağız. Denize gidiyoruz, denize gidiyoruz, deniz. Aman denize gidiyorduk, az daha kurtardım. Tamam, devam ediyoruz. 75.000 bu arada Leon. Evet. Evet. Takılı kaldık yine, şaşırtmadı. Dan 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 dan. Dan dan dan. Yan yan virajda koptu kayışta. Anam çarptık. Sesim geliyor mu? Takılı kaldık burada. Durun bir saniye. Düşüyoruz. Düşüyoruz. Dur lan. Dur. He, yukarıdaymışız. Oyun kasıyor ya. Lan, kim benim içime girdi? Ne takacağız ya? Alt tarafı biliyor. Ne takacağız? Başımıza gelmeyen kalmadı ya. Anam çarptım.
Evet, devam ediyoruz. Şimdi şurada görevleri yapacağız. 15 dakika oyna diyor. Oynayalım. Kimi davet edeceğim lan? Ettim, hadi sen ettin. Evet, şimdi bunu yapacağız. Umarım yarış değildir dedim, yarışmış. Evet, başlıyoruz. Geri, geri. İleri gittik yanlışlıkla. Yanlışlıkla ileri gittik. Geri gelelim. Evet, yarışa girdik. Biri daha gelmiş. Yarışta konuşamayacağım. Yeneriz inşallah. Geç, adamın arabası o kadar güçlüye benzemiyor. Geç sen geç. Basıyoruz. Evet. Bas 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 bas. Anam. Checkpoint'i kaçırdık. Ya galiba birinci olamayacağız. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Evet. Şimdi o checkpoint'i alacağız. Kenara bariyeri niye koymuyoruz ya? Bariyer olsaydı ben yoldan çıkmayacaktım.
Lan. Nereydi? He, buradanmış. He. Bas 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 bas. Evet, devam ediyoruz. Ama biraz yavaşız, niye? Bas bas bas. Evet, devam ediyoruz. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, evet. Gördüm adamı. Yok, tabelaymış olan. Bu yarışta bir bitmedi. Yarış bitmiş ki. Yarış bitmiş, biz boşuna gidiyoruz. Neyse, şuradan ödülümüzü de alalım. Evet. Şimdi bunu yapacağız. Bu. Evet, 3 kişi yarışıyoruz. Evet, 3 kişi yarışıyoruz. İki tane aynı araba var ama benim motorum güçlü. Bu arada yanındaki araba bizi geçebilir. Haberiniz olsun. Turboyla bir kalkış yaptım. Onlar geçiyor ya. Neyse, onları yakalarız ileride bir yerde herhalde. Lan lan lan. Heh. Geri al, geri al, geri al. Lan bas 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 bas. Evet, şimdi. Bas. Bas lan. Bas. Yarış bitsin, videoyu kapatacağım. Bas bas bas. Video çok uzun olduğu için yüklenmiyor bazen çünkü. Bas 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 bas. Lan ben niye yavaş? Anam! Ah! Tamam tamam, düzeldik. Evet. Devam ediyoruz. Adamları görmüyoruz. Bunlar nereye gitti ya?
Bir de biz basalım turboya. Tamam olsun. Hayır hayır hayır, yetişemedik ya. Neyse şunların altından geçeriz. Üf. Stanta bak yaptım be. Evet. Devam ediyoruz. Aman geçecek şunlar ya. Bir türlü geçemedik. Fren. Lan girme oraya işte. Heh, tamam. Evet. Devam ediyoruz. Evet. Şuradan. Anam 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 anam. Heh, tamam. Şu yarış da bittiydi ya. Bas turboya da bas, turboya da bas. Bitsin şu yarış artık. Düşünsenize ikisi de aynı yerde kaza yapıyor. Ben hepsini geçiyorum. İkisini de. Finish. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Lan kapat.